Selamlar.
Selamlar.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Bu güzel şiirin altyapısında emeği geçen kıymetli can dostum Nil Hatun'a ve şiir yazarı can bestekar kıymetli toprağıma emeklerinden dolayı yürekten teşekkür ederim. Harika fon müziği, muhteşem şiir, gerçekten harikasınız. Teşekkürler. Yine bomboş bir sayfa karşımda. Aklımda yine sen. Yanımda olmasan da sol yanım benimle beraber. Bugün de senli geçip senli bitmekte ulan. Bugün de seni düşünmeden edemedim yine. Aklıma gelme diye elimden geleni yapsam da akşam yastığa kafamı koyduğum an yine o bomboş duvarda sen beliriverdin ulan. Aşk aşk diye seslenir oldum sana. Ne olacaktı bu bendeki sevda? Finallerin sonu bellidir. Benim sonum da belli ulan. Merak eder oldum kaderin içindeki seni. Uzun uzun yazmaya gerek var mı sanki? Sen bilemezsin benim kalbimdeki yerini. Aşk aşktın sen. Başıma gelecek en güzel belaydın ulan. Kulaklarımın duyduğu en güzel isimdi adın. Gözlerimin görebileceği en güzel manzaraydın sen. Aşktı senin adın ulan. Bana en çok yakışandın sen. Sen benim aynamdın. Sana baktığımda kendimi gördüğüm aynamdın sen ulan. Aynamdın.
Gecelerime vaat etmeye doyamadım. Gündüzüme sevgisini sığdıramadığım sen. Gözlerine bakmaya kıyamadım. Ellerime ellerini alamadığım sen. İşte gittin, işte yoksun. Artık ne gözlerin ne de ellerin var. Sesine hasret yüreğim. Rüyalarımın kapıları bile kilitli artık. Düşlerim başkasına yabancı. Senden başkası yok artık yollarda. Sesinden başka ses yok. Senden başkasını görmüyor gözlerim. Senden başkası gülemiyor gözlerime. Bakamıyor senden başkası yüzüme. Telefonları çalmıyor, kapılar açılmıyor kimseye. Sen gittin diye konuşamıyorum. Dur diyemiyorum bir türlü. Seni seviyorum, ne olur dur gitme diyemiyorum işte, diyemiyorum.
Sesini hasret yüreğim ve döneceksin biliyorum. Bugün bulutlar simsiyah, isyan edercesine yere düşen yağmur taneleri siyaha bürünmüş. Kuşlar ötmez oldu ulan, tüm ağaçlar soldu. Her şey, her şey yok oldu. Sen gittin, sen gittin sevgili. Benim sözlerim senin gözlerin. Bak ellerim titriyor ulan, yüreğim ağlıyor. Kalemler seni yazıyor, şarkılar seni söylüyor. Ve sen, ve sen gidiyorsun. Sırtımız dönük, yüreğimiz buruk. Şiirler bize yazıyor, yağmurlar bize ağlıyor. Çığlıklar bize susuyor. Sesimiz kesiliyor ulan, kesiliyor.
Ve sen gittin, gittin sevgili. Sen gittin gideli her şey, her şey yok oluyor sevgili. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Yankılanır caddelerde, dolar gözlerim yine. İlmek ilmek işlenmiştir küçücük yüreğime. Çizgi çekip her şeyin üzerine yaşanmamış saymak istesem de olmuyor, olmuyor işte. Senli düşlerimde boğuluyorum. Bu kahrolası kentte neyse yine sabah oluyor ve ben bu gecede seninle bitiriyorum sevgili.
Eyvallah, teşekkürler.